Herkese merhaba. Şimdi elimize senin için özel olarak derlediğimiz bazı notlar var. Konumuz Balık Burcu ve iki bin yirmi altı yılına dair bir analiz. Kaynağın başlığı da hani oldukça iddialı. Evlilik ve zenginliği birlikte yaşama sırrı. Bize hem aşkta hem de parada kazanmanın mümkün olduğunu söylüyor. Bakalım bu sır neymiş? Senin için bu iddialı metni bir masaya yatıralım. Ana fikir aslında şu. Balık burcunun duygusal ve finansal hayatı tamamen birbirine bağlıymış. Yani diyor ki kalbin huzurluysa cüzdanın da doluyor. Hadi bu bağlantıyı biraz deşelim.
Evet, evet. Burada ilk bakışta dikkat çeken şey, astrolojik bir yorumun aslında son derece e, somut ilişki ve finans yönetimi tavsiyeleriyle harmanlanmış olması. Kaynak Balık burcunun doğasına özgü olduğu söylenen özellikleri alıp bunları evrensel prensiplerle birleştiriyor. Şimdi merak ettiğim şey şu: bu sırlar ne kadar astroloji, ne kadar şey, hayatın kendisi.
Aynen öyle. Çok iyi bir soru. İlk sırla başlayalım o zaman. Ortak finansal hayal kurmak. Metin diyor ki partnerinle otur ve beş yıl sonra nerede yaşamak istediğinizi, hangi arabaya binmek istediğinizi hayal edin. Hatta bunu o kadar ileri götürüyor ki bu pratiğin evliliği dünyanın en güçlü iş ortaklıklarından birine dönüştüreceğini iddia ediyor.
Bir dakika, iş ortaklığı mı?
Evet.
Yani o kelime seçimi biraz riskli, biraz soğuk değil mi?
Kesinlikle okurken bana da biraz öyle geldi açıkçası.
Ama kaynağın burada yaptığı çok akıllıca bir şey var. Balık burcunun o meşhur hayalperestliğini, yani en bilinen özelliğini alıyor ve onu, onu finansal planlama gibi son derece pragmatik bir konsepte bağlıyor. Bu resmen bir pazarlama dehası. Çünkü sana diyor ki senin o uçarı hayalperest tarafın bir kusur değil, tam aksine zenginliğinin anahtarı. Bu sıradan bir finansal planlama tavsiyesini kişisel ve sihirli bir hale getiren çok güçlü bir anlatı. Ama temeldeki fikir sağlam tabii, hedefsiz yola çıkılmaz.
Peki, diyelim ki o ortak hayalleri kurduk. Ama o hayallerin faturasını nasıl ödeyeceğiz? İşte kaynak bizi burada ikinci ve belki de en zor sırra getiriyor. Şeffaf para sohbetleri. Metne göre Balık burcu o meşhur duygusal hassasiyetini e, bir kenara bırakıp parayı, borçları, gelirleri açıkça masaya yatırmalıymış. Bu da ilişkiyi hem finansal hem de duygusal olarak güçlendirir diyor.
İşte bu tavsiye astrolojik ambalajından çıkardığında saf altın değerinde. Ama o ambalajla sunulunca biraz komik oluyor. Bir balık burcuna duygusal olma demek, bir kaplana lütfen miyavla demek gibi bir şey. Zaten para konuşmalarının zorluğu rakamlardan değil, o rakamların temsil ettiği korku, güç, güvensizlik gibi duygulardan kaynaklanır. Kaynağın atladığı nokta şu: bu konuşmaları yapabilmek için duyguları kenara bırakmak değil, tam tersi, o duyguları yönetebilmek için yüksek bir duygusal zeka kullanmak gerekiyor.
Çok doğru bir nokta.
Mesele duygusuz olmak değil, duyguları yöneterek konuşabilmek. Bu arada bu analiz hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda kendi sırlarınızı da paylaşabilirsiniz ve bu da aslında bizi üçüncü ve son sırra, yani eyleme geçiriyor. Son sır, birbirinizin kariyerini desteklemek.
Hı hı.
Fikir basit, partnerin kariyerinde yükselirse bu ikinizin de finansal bolluğuna katkı sağlar. Ama metin yine ilginç bir ifade kullanıyor. Buna fedakarlık değil, akıllı bir strateji diyor. Bu strateji kelimesi yine kulağa biraz hesapçı geliyor. Sence de öyle değil mi?
Kesinlikle. Yani aşkı bir yatırım portföyü gibi yönetmekten bahsediyor adeta. Elbette birbirini destekleyen çiftler daha başarılı olur. Bu binlerce yıllık bir sır değil. Ama buradaki tehlike motivasyonu yanlış yere koymak. Partnerim terfi alsın da daha çok para kazanalım düşüncesiyle verilen destek ne kadar samimi ve sürdürülebilir olabilir ki? Asıl mesele partnerinin mutluluğunu ve başarısını kendi mutluluğun gibi görmek olmalı. Finansal getiri bunun sadece bir yan ürünü olmalı, ana hedefi değil. Aksi takdirde ilişki bir çıkar ortaklığına dönüşme riski taşır.
Sonuç olarak elimizdeki bu veriler bize iki bin yirmi altıda Balık burcu için vaat edilen evlilik ve zenginlik sırrının aslında şey, e, astrolojik bir kehanetten çok sağlam bir ilişki kurma rehberi olduğunu gösteriyor.
Aynen öyle.
Ortak hayaller kurmak, açık ilişki içinde olmak ve birbirini karşılıksız desteklemek, bunlar her burç, her ilişki için geçerli olan temel taşlar.
Kesinlikle. İşte bu da bizi sana bırakacağımız son düşünceye getiriyor. Kaynağın bu evrensel tavsiyeleri Balık burcunun hassas ve hayalperest doğasına özel bir hediye gibi paketlemesi, bu tavsiyeleri senin için daha mı anlamlı kılıyor? Yoksa bu sadece hepimizin duymaya ihtiyacı olan temel gerçekleri bize daha özel hissettiren akıllı bir pazarlama yöntemi mi?